Diyarbakırlı iş insanından zor durumdaki komşu kentin takımına destek. Tuzlaspor Başkanı, Diyarbakırlı iş insanı Feyzi İlhanlı 2 Lig'de zor günler geçiren Batman Petrolspor'a destek verdi. Aynı zamanda Diyarbekirspor'un onursal başkanı olan İlhanlı, Batman ekibinin ligdeki konumuna üzüldüğünü ifade ederek takımın ligde kalması için maddi ve manevi olarak destek vereceklerini söyledi. Feyzi İlhanlı, Batman Petrolsporlu futbolculara seslenerek, "Batman Petrolspor'u ligde tutacak kadar gayreti sizlerde görüyorum. Bu güzide takımı ligde tutun prim sözünü size veriyorum. Sizlerin hesabınıza primleri ben göndereceğim. Değerli Batman halkı içinde olsa bu takımı el birliğiyle ligde tutalım. Deplasmanlarda daha iyi oynayan Petrolspor'un bu hafta Isparta deplasmanından istediği skoru ve mücadeleyi alacağına inanıyorum. Sizler sahada görevinizi yapın. Biz de üzerimize düşen maddi desteği vereceğiz" ifadelerine yer verdi.